Ekmeğimizin derdindeyiz canısı. Hayat tokat atar, biz güleriz arsızca. Düşsek de kalkarız asfaltın ortasında. Anamın duası yeter be güzelim. Üstüme gelme bak, seni üzerim. Ekmeğimizin derdindeyiz canısı. Hayat tokat atar, biz güleriz arsızca. Düşsek de kalkarız asfaltın ortasında. Anamın duası yeter be güzelim. Üstüme gelme bak, seni üzerim. Hadi oradan diyen çok oldu. Olmaz dediler, ben oldum. Kırıldım mı? Evet ama yıkılmadım. Dertle yoruldum, adam oldum. Mat matrak dünya, herkes rol keser, rol keser. Bizde sahne yok, hepsi gerçek eser. Anamın nasihatı kulakta küpe. Ekmek helalse başın dik gider. Ekmeğimizin derdindeyiz canısı. Hayat tokat atar, biz güleriz arsızca. Düşsek de kalk.
Kestik.